Bugüne kadar herhangi bir date'inde kırdığın en büyük pot ne olmuştu?
Bununla ilgili çok komik bir anım var. Los Angeles'ta yaşadığım dönemde böyle bir gece kulübünde işte bir tane kızla tanıştım. Hatta Rachel'dı galiba adı. İşte böyle telefonla, işte telefon alışverişi şudur budur falan. Ve ben ondan sonra da bayağı böyle bir özendim. İşte çok iyi bir restoran ayarlayayım, şudur budur falan böyle bir şey yapacağız, date yapacağız yani. Böyle bir akşam yemeği organizasyonu yapıyorum. Ve dedim çok orijinal bir şey olsun, bir teppanyaki restoranı ayarladım. İşte teppanyaki restoranında hani böyle masada bütün şef etleri pişiriyor, ediyor, şudur budur ve genellikle de et ağırlıklı. Tek bir şey atlamışım, kız vegan çıktı. Ve ben Teppenyaki'ye götürdüm, baş başayız ve <laughs> direkt geldiler.
Oo. Ye lan şu eti falan.
Ya tabii direkt geldiler. Ondan sonra güzel etler kesilmeye başladı falan ve bana vegan olduğunu söyledi. Ve evet ya son yemeğimizde Last Supper. Bir daha bir daha görmedim. Hani şey falan yaptım, sebze var ama hani sebze de ete sinmiş ya.
Sen peki
Zaten kızın kendisi bana şey gibi gözüküyordu. Hani ete sinmiş bir brokoli gibiydi artık hani en sonunda.